Merhaba arkadaşlar. Başlangıç seviyesi dersimize hoş geldiniz. Evet, başlıyoruz. Sırt üstü yatacağız. Nasıl yatıyorduk? Bunu daha önce öğrenmiştik. Yandan bu şekilde yatıyorduk. Evet. Şimdi artık öğrendik. Bacaklarımız paralel, kalçamız natürel pozisyonda, yani bir fındık koyduk. Kaburgamız kapalı, kürek kemiklerimiz de doğal pozisyonunda. Şimdi ilk önce bir nefes alacağım. Nefes verirken bacağımı 90 dereceye kaldıracağım. Tekrar bir nefes alıp indireceğim. Tekrar al nefes. Al ve in. Tekrar al nefes. Al ve in. Tekrar nefes al ve ver. Al, ver nefesi indir ve tekrar nefes al, ver nefes, al, indir. Burada iyice karın kasınızı hissediyor olmanız lazım. Evet, devam ediyoruz. İndir ve al. O karındaki tutmayı hissedin. İndir ve tekrar nefes al. Ve tekrar nefes al ve indir. Güzel. Şimdi geçen derste, birinci derste yaptığımız bir tane hareketin ben modifikasyonunu vermek istiyorum. Yani birazcık daha basitleştirici şekilde göstereceğim. Eğer bacağınızda, yani kalça stabilizasyonunda bacağınızı hareket ettirirken koruyamıyorsanız, eğer bu şekilde bacağınız dönüyorsa daha küçük hareket yapıp dizinizi bükmenizi rica edeceğim. Yani nefes alıyorum, nefes verdim, bel boşluğumu kapattım, karnım sıkı. Şimdi nefes verirken küçük dizimle daireler yapıyorum. Evet, bu şekilde. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra tersi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Karnımızı tuttuk. Kalça stabilizasyonunu koruyoruz. Tekrar bu sefer sol tarafı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Nefesi unutmayın. 6, 7, 8, 9, 10. Tersi. 2, kalçayı tut. 3, destek bacağı tut. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok güzel ve koydum. Güzel. Şimdi yana dönüyorum. Burada bu harekette en önemli şey başın, omzun ve kalçanın aynı hizada olması gerekiyor ve üst üste dizlerim duracak. Başın altına da bu şekilde bir destek koyuyorsunuz. Ellerimiz uzun. Evet, omurgamız uzun. Tam bacaklarım 90 derece. Birazcık ileri alıyorum kendimi. Nefes alacağım. Kolu açıyorum. Nefes verirken dönüyorum. Evet, burada en önemli şey kalçanın dönmemesi arkadaşlar. Kalça sabit kalacak, üst beden dönecek. Tekrar nefes alıyorum. Nefes verirken kapıyorum. Tekrar nefes aldım. Ver nefes, döndüm. Nefes alıp veriyorum. Nefes aldım, verdim. Açılmasını bekliyoruz biraz orada. Nefes al, ver nefes. Üst beden açılıyor. Üst beden dönüyor. Kolu da zorlamayın açmayı. Sadece üst beden stretching'i bu. Tekrar nefes al. Ver. Son bir daha yapalım. Nefes al. Ver nefes. Biraz bekleyelim. Nefes alıp verelim. Nefes al ve ver. Çok güzel. Şimdi öbür tarafı yapacağız. Evet. Başımız, omzumuz, kalçamız aynı hizada, bacaklarımız 90 derece, kollarımız uzun, omuzlarımız doğal pozisyonda. Bir de bel boşluğunu da istiyorum burada. Hafif bir fındığı buraya koyuyoruz ve o şekilde omurgamız. Nefes alıyoruz. Nefes verirken dönüyoruz. Bir nefes alalım. Ve ver nefes. Tekrar nefes al. Ver nefes, dön. Nefes al, ver.
Nefes al. Ver. Tekrar nefes al. Ver nefes. Nefes al, ver. Al, ver. Al. Ver. Tekrar nefes. Nefes al, ver. Nefes al. Son defa yapıyoruz. Nefes aldım. Ver nefes. Burada biraz kalalım. Derin nefes alıp verelim. Evet. Hatta elimize doğru bakmaya çalışalım. Nefes al ve ver nefes. Çok güzel. Hazır buradayken şimdi şöyle yapıyoruz. Kolumuzu bu şekilde büküp başımızın altına koyuyoruz. Bu elde önde destek, hafif bel boşluğum var. Nefes verirken açıp nefes alırken kapatıyorum. 2. Bunu yaparken iki kalça kemiğim üst üste olacak. Yani böyle dönmeyecek. Bu çok önemli bir ayrıntı. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yaptım ve koydum. Güzel. Şimdi öbür tarafa döneceğim. Aynısını o tarafa yapacağız. Dirseğimi büktüm. Elim burada. Bacaklarım 90 derece. Bel boşluğum var. Baş, omuz, kalça aynı hizada. Nefes ver. 2, kalçayı döndürme. Hatta şöyle tutarsanız stabilizasyonu daha iyi hissedersiniz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çok güzel. Evet, yavaşça kalktık. Yine omurgayı yuvarlayarak. Çok güzel. Şimdi dizlerimin ve ellerimin üstüne çıkacağım. Bunu yaparken ellerim tam omuzlarımın altında olacak. Dizlerim de kalçanın altında olacak. Tam. Omurgam doğal pozisyonunda duracak. Baş çok önemli. Baş takip ediyor omurgayı. Değil mi Mayro? Hoş geldin. Gel pilates. Tam kedi pozisyonunda sen geldin. Bak. <laughs> Evet, gel birlikte cat stretch yapalım. Güzel. Şimdi burada dirsekleriniz eğer dışarı doğru dönüyorsa Dirsekleriniz dışarı dönüyorsa yani bunu mutlaka hafif büküp bu şekilde birbirlerine bakmalarını sağlayın. Bu bağlarınıza yükleniyorsunuz anlamına geliyor eğer bu şekilde dışarı fırlıyorsa dirsek içleriniz. Bunu hafif bükebilirsiniz. Nefes alıyoruz. Nefes verirken iyice başımı ve kalçamı birbirine doğru götürüp sırtımı dik yapıyorum. Tekrar nefes al ve ver nefes. İyice yuvarlıyorum. Omuzlarımı yukarı kaldırmak yok. Tekrar nefes al. Ver nefes. Tekrar nefes al. Ve ver nefes. Tekrar nefes al. Devam. Ve al. Tekrar. Ve al. 3 tane daha. Son defa arkadaşlar. Buradan shell stretch midye kabuğu pozisyonuna geçiyorum. Derin nefes alıp veriyorum. Ve yukarıya kaldırdık. Ve omurgayı doğal pozisyona getirdik. Kalçam, kaburgam, evet, omuzlarım, başım tam çene yere paralel duruyor mu? Omuzlarım eşit mi ve açık mı? Kalçam çok fazla böyle olmayacak. Bel boşluğumu topluyorum. Kalçamı hafif imprinte geçirerek, eğer tabii ekstansiyon yani beliniz çok oyuksa birazcık kalçayı hafif imprint yapıp doğal pozisyona getiriyorsunuz. Evet, harika. Şimdi birazcık sırt çalışacağız. Sırt çalışırken yine kitabınızı alıyorsunuz. Tam alnınıza koyuyorsunuz. Bacaklarımız uzun ve bacaklarınızı eğer tam kapatamıyorsanız, belinizde ağrı hissediyorsanız eğer açabilirsiniz arkadaşlar. Nefes alıyorum. Nefes verirken kaldırıyorum. 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada tam doğal pozisyonda olması kürek kemiklerin çok önemli. Ve kaldırdığında kürek kemiklerini hafifçe birbirine sıkıştırıp aşağıya doğru presliyorsun. Bu çok önemli arkadaşlar. Sırt için ve koyuyorum. Çok güzel. Şimdi bu sefer ellerimi bu şekilde orta parmaklarımı birleştiriyorum. Nefes alıyorum. Nefes verirken kalkıyorum. Nefes alıyorum ve iniyorum. Tekrar nefes al. Ver nefes. Burada omuzlarımı yukarı böyle yapmak yok. Omuzlar ve boyunda hiçbir tansiyon yok. Ve baş olduğu gibi kalkacak yerden. Ve in. Tekrar nefes al. Ver nefes. Al. Ve devam. Nefes al. Ver nefes. Ve in. Tekrar nefes al. Ver nefes yukarı. Al. Ve in. Tekrar nefes al. Ver nefes. Ve al. Ve in. Son 3 yapıyorum. Nefes al. Ver nefes. Kalça kaslarımı sıktım. Belinde eğer hissediyorsan birazcık daha sık ve daha az kalk. Nefes al. Ve in. Tekrar nefes al. Al. Ve in. Son kez yapalım hadi. Nefes al. Al. Ve in. Çok güzel. Yine ittim kendimi. Dizlerimi çektim. Yine bir rahatlama yapıyorum sırtıma. Kasıklar çok rahat, kollar uzun. Burada 4 tane derin nefes alalım. 1 ve yukarı doğru yuvarlayarak kalkıyoruz. Evet. Yine doğal pozisyonumuzu bulduk. Sırtımız dik. Harika. Şimdi biraz da stretching yapalım. Şimdi tam oturuyorum. Bu ayağım bu şekilde rahatça duruyor. Diğer bacağımı uzatıyorum. Burada en önemli şey oturma kemiklerinde olmamız arkadaşlar. Tam bu batan kemiklerde miyiz? Çok önemli. Ayağımızı flex, point, flex, point, 2, flex, tam, çek. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi, pardon, çorap çıktı.
Çorap çıkarma hareketi bu. Evet. Ayak flex'te kaldı. Nefes aldım. Kolumu yukarı aldım. Yukarı böyle almıyorum. Döndüm ve ayağımı tutuyorum. Derin nefes alıp ayağını tutamıyorsan da tamamen tutabildiğin yerden tutabilirsin. İlla yani parmaklarına dokunmak zorunda değilsin. Buradaysa burada. Derin nefes alıp veriyorsun. Nefes al ver. Bir. Evet. Ve yukarı doğru aldık kendimizi. Çok güzel. Şimdi diğer bacağa geçiyorum. Flex, point, flex, point, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Flex'te kal. Nefes al. Kol. Dön bacağı ve ileri tut. İyice nefes al, nefes al ki açılsın iyice bacak. Dizi yere doğru it. Uzasın topuklardan iyice topuğu uzat. Ve yukarıya kol ve tekrar aşağıya. Çok güzel. Evet, şimdi yan dönüyorum. Bir de öne doğru gideceğiz. Evet, bacaklarım uzun, tam oturma kemiklerimin üzerindeyim. Güzel. Nefes alıyorum, yukarı kaldırdım kolumu. Nefes veriyorum, öne doğru gidiyorum. Tutabildiğin yerden tutuyorsun. Derin nefes alıp veriyorsun. İyice dizleri yere doğru it. Ve tekrar yukarı ve aşağıya. Tekrar nefes al ve ileri. Derin nefes al ver.
Ve yukarıya kalk. Süper, harika. Şimdi bir bağdaş kurduk. Bağdaş kurduğumuzda en önemli şey arkadaşlar, omurganın dümdüz, yani kendi natural pozisyonda durabiliyor mu? Eğer duramıyorsa yine bir yükseltiyle kalçanızın altına koyarsanız eğer omurganız tam daha rahat düz pozisyona gelecektir. Ama normal duruyorsa gerek yok. Şimdi biraz da boynumu açacağım. Başımız tam, çenemiz yere paralel ve baş tam kulak omuza doğru düşecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Düzelteceğim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada tam yan olması çok önemli. Bu boyun kasını açıyor. 9, 10 ve tekrar sağ taraf. 3, 4, 5. Omuzlarınızı da hafif böyle açabilirsiniz bunu yaparken. 10. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4. İyice uzasın. Rahat bırak. Omzunu rahat bırak. Kasma yok böyle. Evet. Son sol sağ yapalım. Evet. 10. Bir tane daha. 9, 10. Ve düzelttik. Çok güzel. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız, devam etmek istiyorsanız sağ alt köşede abone ol butonuna basıyorsunuz ve benimle derslere devam ediyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.